Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Ali Beyciğim sağ olsun kıymayı kavurmuş. Bana demişti ya kıyma çıkar diye, pide yaptırırız diye. Kıymayı kavurmuş. Sonradan giderken dedi bana, sen de çayı hazırlar mısın, demler misin, ben götürüyorum pideyi dedi sağ olsun. Ben de hemen kalktım arkasından çayımızı demledim. Bugün sadece pide, domates, salatalık yesek yetecek. O kadar lezzetli, o kadar doyurucu oluyor ki. Arkadaşlar başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şöyle hemen tabağımı hazırlayacağım. Valla bugün yemek işi yok. Bugün güzel bir temizlik yapmak lazım. Çünkü nohutum var, pilavım var. Temizliğimi de yaparsam, halledersem bugün birazcık daha rahat ederim. Hafta içi. Bu kule gibi oldu. Şöyle yayayım yana doğru. Bugün de güzel bir süpürelim, silelim. Banyomuzu falan bir temizleyelim. Kadının işi biter mi? Bitmez. Yaparsam bitiyor da yapmayınca bitmiyor valla. Ben çok böyle eskisi gibi yapamıyorum açıkçası. İnşallah eski düzenime bir an önce dönmek istiyorum ama bakalım nasip. O çok mu doldurdum? <laughs> Pide olunca çocuklar da çok seviyor, biz de çok seviyoruz. Bafra'nın meşhur pidesi. Misafirlere falan özellikle yapılır böyle misafir geldiğinde kahvaltılarda, düğünlerde, mevlütlerde mutlaka yapılır. Hatta artık cenazelerde de hani pide dağıtılıyor. Kaç tane çıktı Aliş?
7 herhalde.
7 tane. Hani şöyle uzun oluyor arkadaşlar pide. Bayağı bir uzun oluyor böyle ince ve uzun. Bu dilimlenmiş hali. Şimdi çaylarımı da doldurayım hemen. Sonrasında bir güzel karnımızı doyuralım.
Çaylarımı da aldım arkadaşlar. Şöyle masamıza doğru gidelim hep beraber. Kahvaltı masamız hazır çok şükür. Bugün erken hazır. Değil mi Aliş?
Evet, sabah
8'de değil ama.
8'de kalktım.
8'de kalktın. Evet, Ali Beyciğim 8'de kalkmış. Bafra pidemiz, zeytinimiz, peynirimiz, domates, salatalık, çilek reçeli, dünden poğaçamız, kekimiz. Allah'ım bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Caner'e muhtemelen süt koyacağız.
Bu da kedimiz.
Kedimiz de burada ama Caner'cim. Lokum suyu da gösterelim size. Hadi teyzesi, bakın teyzesi çok tatlı. Bakın teyzeleri bakın. Minnoş. Mırlamasını duyuyor musunuz mırlamasını?
Benim pamuk prensesim.
Oo. Evin en minnoş kızı. <laughs>
Üzülüyorum ama.
Ama küçük ya o, büyüyünce sen daha minnoş olacaksın kızım.
Ne?
<laughs> Lokum büyüsün. Bize afiyet olsun.
O büyüdükçe ben küçülüyorum herhalde.
Evet, evet. Bize afiyet olsun. Şurada mutfağımda keyifli keyifli iş yapıyordum arkadaşlar. Mutfağımızı topluyordum. Makineyi yerleştiriyordum. Bir mesaj geldi. Baktım ki Ali Bey mesaj atmış. Çünkü elektrik kesintisi olacakmış. Saate baktım. Verilen saate 10 dakika var. Yani kesilecek denilen saate 10 dakika var. Beni aldı bir panik. Hemen şöyle <laughs> süpürgemi getirdim. Ne yaptım? Balkonumu süpürdüm. Arkadaşlar sürekli görünmek zorundayım hani vlog çekebilmek için. Telefonumun arka kamerası bozuk olduğu için, bulanık çektiği için sürekli böyle kameranın önündeyim. Ne yaptım ben şimdi? Süpürgemi çıkardım. Dedim en azından balkonu süpüreyim. Şey yaparım. Ay kolum ağrıdı. Balkonu süpüreyim de dedim. En azından camlarını silerim diye düşündüm. Balkonun camlarını silerim diye düşündüm. Mutfağın camını silerim diye düşündüm. Aslında bugün benim niyetim bütün evin halılarını kaldırıp şöyle halısız bir şekilde bir güzel silmekti. Bilmiyorum elektrik kesilecek mi kesilmeyecek mi? Süpürgeyi çıkardım, balkonumu süpürdüm. Cam balkonunu temizlerim dedim işte. Yemeğimiz de var biliyorsunuz. Nohutumuz var, pilavımız var. Allah bereket versin. Pidemiz de var.
Şöyle ortalığımı da bir toparladım. Kırlentlerimi falan yerleştirdim. Yerli yerine yerleştirdim. Halıyı süpürüp kaldıracaktım arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi panikledim. Bakalım eğer elektrik kesilmezse süpürmeye devam edeceğim. Kesilirse hemen cama girişeceğim. Ne yapayım? Ali Bey ile Caner Bey balık tutmaya gittiler. Onlar evde yokken, ayak altında değillerken, ev kalabalık değilken temizliğimi yapayım istedim. Yarın da hayvan hastanesine gideceğiz. O yüzden bugünden yapmak istedim temizliğimi ama bakalım yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Biraz dinleneceğim, biraz yapacağım, biraz dinleneceğim, biraz yapacağım derken inşallah evin işi biter. Evin işi bitmez ama oturunca bitiyor. <laughs> Gerçekten oturunca bitiyor. Yani yapamadığınız yerde oturun dinlenin vallahi, bir kahve molası verin. Baktınız olmuyor, canınızdan kıymetli mi? Kimseye madalya takmadılar arkadaşlar. Bize de takmayacaklar. Böyle dört dörtlük ev hanımı da olsan madalya alamayacaksın. O yüzden yapabildiğin kadar yap. Keyfine de bak. Sağlıklı yaşamanın tarafını seçmek lazım. Çünkü bu beden bize yarın öbür gün de lazım olacak. Rabbim ömür verirse, hani hayatımız devam ederse, yaşamaya devam edersek bunun yaşlılığı da var. Şimdiden bu kadar hani hırpalamaya gerek yok diye düşünüyorum kendimizi. Hani dozunda yapmak lazım, abartmadan. Yani böyle günlük, aslında günlük 2 saat iş yapsak, gerçekten hani bunu ben de yapamıyorum. Günlük 2 saat düzenli bir rutine bağlasak olayı, her yerimiz pırıl pırıl olacak da işte bir şeyler çıkıyor, bir şeyler giriyor işin içine. Biraz daha böyle şey mi olmak lazım, prensipli mi olmak lazım, nedir? Ben çözemedim yani bu durumu. Bir orayı topluyorum, orası kirlenene kadar işte öbür taraflar başka yeri toplayana kadar temizlediğim yer kirleniyor falan filan. Her neyse, hadi başlayalım. Elektriğimiz gitti. Kısa bir süre sonra da geri geldi arkadaşlar. O kesildiği zamanda da annemle konuştum. Özlüyoruz yani, gidemiyoruz, gelemiyoruz, özlüyoruz gerçekten. Allah'ım herkesin annesine babasına sağlık sıhhat versin. Kaybetmişlere de sabırlar versin. Sabırlar nasip eylesin inşallah. Hayattayken kıymetlerini bilmek gerekiyor sanırım. <laughs> Hiç duygusala bağlamayayım şimdi, çıkamayız buradan. Hemen şu kilimimi süpürdüm. Arka tarafa, balkona atacağım arkadaşlar. Balkonun kilimini de kaldıracağım. Evin bütün halılarını kaldıracağım. Sonra temizlik başlasın. Şu saçı falan da bir toplayalım. Temizlik böyle saçla beni çok bunaltıyor. Temizliği böyle saç dağınık bir şekilde yaparsam darlanıyorum bayağı. O yüzden hadi başlayalım.
Şu puf o kadar ağır ki arkadaşlar. Halı da böyle oymalı oymalı olduğu için beni çok zorluyor açıkçası. Bayağı da bir ağır. İçinde şey var bunun, çelik kasa var. Çelik demirler var işte. Üstünde oturabilirsiniz çok rahat bir şekilde ama böyle temizlik yaparken de zorluyor açıkçası. Şunu bir çekelim. Sonra halıyı süpürüp kaldıracağım. Salonu süpürmeye başlayınca hazır başladım madem. Şu krovizatörler gerçekten bayağı bir sıkıntı yaratıyor insana. Güzel görünüyor ama şu pilelerinin arasına öyle sinekler birikiyor ki arkadaşlar. Onları da yere dökeyim. Sonrasında yeri süpüreyim değil mi? Madem yaptık bir temizlik, şu orkide sehpamı çekeyim öne. Şöyle indireyim. Ay elim hep stora gitti. Ne de olsa her gün spora indiriyoruz.
Hemen şöyle dökelim içindeki böcekleri, tozları. Aslında tüllerim falan da yıkanacak ama daha var onu şimdi yapamam. Pilesini düzeltmek için de şöyle kenardan çektiriyorum. Gayet güzel oluyor. Hemen düzgün bir hale almış oluyor. Bir de markete gidip gelirken bakıyorum ne kadar düzgün duruyor diye. Eğri mi, orantılı mı diye. Şu an karşı taraf daha yüksek duruyor. Onu hemen düzeltmem lazım. Yoksa böyle beni sıkıntıya sokuyor bu. Tamamdır. Süpürmeye devam edebilirim şimdi. Evin işini bitiremeden acıktım vallahi kızlar. Acıkmışken de yiyeyim istedim. Çünkü ben bu ara bende bir iştahsızlık var. Anlatamam size, böyle kahvaltı sofrasına oturuyorum. Canım istemiyor, böyle yemek istemiyor. Akşam sofrasına oturuyorum, yemek istemiyor. Bilmiyorum hani yemeğin kokusundan doyduğumdan mı, mutfakta böyle iş yaparken hani pişirirken ederken kokusunu alıyoruz ya. Onun verdiği şeylik mi bilmiyorum. Dolaptaki nohutumu çıkardım. Isıttım işte, hatta kaynatmışım ben işi yaparken. Kaynamış. Birazcık ekmek doğrayacağım içine. Turşu, probiyotik, sağlıklı. Severiz turşuyu. Kavurmasını daha çok severiz ama buna da alıştık böyle yemeğe. İşte şimdi ben karnımı bir doyurayım. Bakın soluk soluğa kaldım böyle. Sonrasında kalan işlerime devam edeceğim Allah izin verirse. Salonumu süpürdüm. Koltukların arkasını falan da süpürdüm. Şimdi şey yapacağım. Mutfağa doğru geleceğim. Silmeye başlayıp başlamama konusunda kararsızım hani. Silsem mi acaba? Belki şey de yapabilirim. Mutfağı, salonu süpürmesi bittikten sonra silip kapılarını çekebilirim. Evde kimse olmadığı için rahat olabilir benim açımdan. Hemen şimdi karnımı doyurayım Allah'ın izniyle. Çok şükür Rabbime. Nimetlerini inşallah eksik etmesin bizden. Herkesin evinden. Ekmeğimi de aldım. Şöyle balkona doğru gidiyorum arkadaşlar. Gökyüzüne baka baka yiyeceğim. Yani gökyüzüne bakmayı, maviye bakmayı çok seviyorum ben. Allah'ım bereket versin.
Süpürme işine devam ediyorum arkadaşlar. Şey demiştim ya, hani salonla mutfağı belki silerim, kapısını çekerim demiştim. Şimdi her yeri dedim süpüreyim, ondan sonra sıradan silerim diye düşündüm. Çünkü bu sefer gezdikçe toz ileri geri gezecek, ayağımızla salona doğru gidecek. O yüzden dedim şey yap Yeliz, sen süpür. Banyomu falan da süpürdüm şöyle. Burayı da bir güzel çamaşır suyuyla yıkayacağım. Lavabomu falan halledeceğim. Şu işlerimi bir tamamlayayım, bitireyim. Bir keyif kahvesi içmeyi hak ettim diye düşünüyorum. Beraber içeriz belki. Vileda kovamı hazırladım arkadaşlar. Pronto kullanıyorum. Pronto'nun yüzey temizleyicisini kullanıyorum. Şimdi şuralardan başlayacağım işte. Koltuğun arkasından sileceğim. Koltuğu yerine ittireceğim. Sonra karşıki koltuğumuza geçeceğim tabii. Hemen başlayayım. Bir an önce bitireyim. Benimkiler de gelirler birazdan. Sonrasında akşam yemeği telaşı çıkar zaten. Koridorun halısını da serdim arkadaşlar. Koridorda temizlendi bir güzel. Bu tarafı da serdim. Şimdi ne kaldı? Mutfağın halısı kilimi kaldı, pardon. Mutfağın kilimini sereceğim. Sonra banyoya. Benim ekip geldi. Buyurun.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Şunları alsın diye.
Hani balık?
Kabartma tozu aldık. Balık alamadık.
<laughs> O mu geldi oltaya? <laughs>
Bunlar bitti diye biliyorum ben.
Evet, geçen gün çok zorlandım gerçekten. Kabartma tozu kalmadı sandım evde. 2 tane buldum sonradan da çok şükür. Neyse, benimkiler geldi. Ben şimdi kalan işlerimi de hızlıca halledeyim. Şunları da bir yerleştireyim. Nereye gidiyorsun Ali?
Oltayı şuraya kenara koyayım.
Ha, tamam. Oltayı bırakmaya gidiyor. Benimkiler yatmaya gittiler arkadaşlar. Kaldım kızımla baş başa. <laughs> Şimdi ne yapacağım? Gideceğim mutfağıma. Güzel bir Türk kahvesi ama sütlüsünden bir Türk kahvesi yapacağım. Şu orkidemi değiştirecektim. Saksısını değiştirecektim. Nasip olmadı bugün. Zaten diğer işlerimi de yapamadım. Erkekler eve geldiği zaman işlerim yarı kaldı gibi oldu arkadaşlar. Bir de dışarıya çıktık kızımla beraber, bir markete gittik geldik. Şimdi mutfağa doğru gidelim beraber. Sizle beraber gidelim. Güzel bir şekilde kahvemizi yapalım.
Bir de aldıklarımı göstereyim. Şunları da daha yerleştiremedim dolap içine. Çünkü nereye yerleştireceğimi bilmiyorum. Almıştım bunları. Çok severek aldım. İnşallah kullanmakta nasip olur yakın zamanda. 6 tane aldım böyle. Makineden çıkardım. Buraya dizdim bu şekilde işte. Meyve kasem yıkanacak. En kısa zamanda onu yıkayacağım. Tozlandı bayağı. Şimdi biz gittik Cansucuğumla markete kadar gittik. Ne aldık biliyor musunuz? Üzüm aldım. Üzüm ekmeği çok seviyorum biliyorsunuz. Hani daha önceki videolarımda söylemiştim. Ve temizlik bezlerim kötü olmuştu. Şöyle temizlik bezi aldım. 4 tane. Evet, 4 tanesi 6,5 TL. Çok da uygun geldi bana fiyatının böyle olması. Aldım vallahi, eskileri atacağım. Hemen bunları kullanmaya başlayacağım. Sütümü de koydum böyle cezveme. Kahvemi çıkardım, şekerimi çıkardım. Şuradan kaşığımızı da alalım. Sonrasında kahvemizi yapalım. Allah. Heh. Az kalmış. Kahvem de az kalmış. Dolapta olması lazım ama. Şöyle dökeyim birazcık. Şey yapmayacağım arkadaşlar. Bol koymayacağım kahvesini. Çünkü uykumu kaçırmasını istemiyorum. O yüzden bol koymayayım dedim. Şekerimizi de ekleyelim. Bir güzel ocağımıza da koyalım. Şöyle. Altını da yaktım. Isınırken şimdi ben de fincanımı çıkarayım. Eşimin telefonuyla çekiyorum arkadaşlar. Arka kamera benim bozuk olduğunu biliyorsunuz, söylemiştim. Bu da nasıl canlı, nasıl güzel çekiyor böyle. Vallahi kekimizden hala var, poğaçamızdan da var bir iki tane. Yarın sabah kahvaltıya kolaylık olur. Hemen şimdi ben fincanımı falan çıkarayım. Kahvem de bir taraftan pişsin. Ama Cansucuğuma sormadım, ona da bir sorayım. Ekleme yaparım hemen. Bir bakayım içecek mi içmeyecek mi, hemen sorayım gideyim de. Tepsimi, fincanlarımı aldım geldim. Kızımla beraber şöyle güzel bir kahve keyfi yapalım. Anne kız keyif yapalım inşallah. Kahvemiz de kaynamak üzere. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Sütü tamamen göz kararı koydum arkadaşlar. O yüzden ne kadar çıkarsa.
Yeterli olur. Ne çok fazla ne de çok az. Hemen şimdi kahvemizi alalım, gidelim. Salonumuzda güzel, keyifli bir şekilde içelim. Salona doğru gidelim arkadaşlar. Hadi buyurun. Şu cama hep her baktığımda silince aklıma geliyor. En kısa zamanda camlarımı da silmek istiyorum inşallah. Allah nasip ederse. Bakalım yavaş yavaş. Bugün bayağı bir yoruldum. O yüzden çok fazla kendimi yormak istemiyorum. Yani böyle hızlı bir şekilde temizlik yaparak kendimi yormak istemiyorum açıkçası. Şöyle lambalarımı da göstereyim. Seviyorum böyle ışıkta oturmayı. Televizyonu da kapattım video çekeceğim için. Çünkü müzik vardı. Ben müzikle sürekli böyle müzikle yaşıyor gibiyim aslında temizlik yaparken falan. Sürekli müzik dinlerim arkadaşlar. Bilmiyorum siz de öyle misiniz ama ya müzik dinlemediğim gün, yani böyle güzel, hoşuma giden, ruhuma dokunan şeyler dinlemediğim gün inanın modum düşük oluyor. Enerjim düşük oluyor. <laughs> Yastıklarım yer değiştirmiş. <laughs> Allah'ım işte böyle sürekli düzeltiyoruz. Sürekli. Allah'ım sağlık versin de düzeltelim değil mi arkadaşlar? Şimdi ben Cansucuğumu da çağırayım. Bir güzel kahvemizi karşılıklı sohbet ederekten içelim inşallah. Kahvemi aldığıma göre artık vedalaşabiliriz arkadaşlar. Güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Kendi adıma yoruldum ama siz neler yaptınız bilmiyorum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hani sizin gününüzün nasıl geçtiğini söylerseniz, anlatırsanız, ne zaman temizlik yaptınız? Ya da işte pazartesi günü mü yapacaksınız yarın? Pazartesi, bugün pazardı. Bir gün sonrasında paylaşabiliyoruz videoları. Umarım keyifle beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur arkadaşlar. Benim için yorucu bir gündü ama güzel, keyifli bir video çektiğim zaman gerçekten keyif alıyorum. Hani günü dolu dolu yaşamışım gibi geliyor video çektiğim zaman. Birçok işimi aksatıyor ama mutluyum. Video çekmekten mutluyum. Siz de bana destek olursanız, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız daha da mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.